Tevazu insanı yücelten gizli bir hazinedir. Tevazu insan gönlünün en saf zinetidir. Zira alçak gönüllülük insanın nefsini terbiye eden ve onu hakikate eriştiren bir merdivendir. Gurur ve kibir insanı görünüşte büyütür fakat hakikatte küçültür. Tevazu ise görünüşte küçültür, lakin ruhen yüceltir. Tevazu sahibi kişi kendi noksanlıklarını idrak eder, haddini bilir ve bu sayede hikmetin kapılarını aralar. O kimse ki kibirden arınır, gönlünde hakikatin ışığı parlar. Tevazu insanı mahlukata yakın kılar, Hakk'a ise daha da yaklaştırır. Gizli bir hazine gibi onu bulanlar ruhlarının derinliklerinde gerçek zenginliğe erişirler. İnsanı yücelten makam ve şan değil, gönlündeki bu incelik ve edeptir. Ne mutlu tevazuyu kalbine taç edenlere. Bu tarz videoların daha fazla kişiye ulaşması için beğen, yorum yap ve takipte kal.